Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte suçlu ve polis oynuyoruz arkadaşlar. Onun için önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Videomu paylaşmayı da unutmayın. Arkadaşlar, indi oyunumuza keçi arkadaşlar. Keçi yapalım arkadaşlar. Aa, arkadaşlar, en qəşəng gəldi arkadaşlar. Gördüyünüz kimi. Arkadaşlar, inşallah prizon alırım. İnşallah prizon. Hayır be. Hayır be, olmak istemiyordum ya. Ben aslında şey olmak istedim, polis olmak istedim ama maalesef. Maalesef polis olabilmedim arkadaşlar. Niye, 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 niye? Direkt kaçacağım ya, direkt. Direkt, direkt. Əziz dostlar, deyir anlatır sen suçluları yakalanırsan, masum insanlara vurma, masumlar vursan, ceza falan yersen. Hepsi... Oğlum vallahi çölde böyle yürüyen insan yok. Bu kesinlikle şey. Masum. Hayır kardeşim ya, böyle bir şey olmaz ya. Emin olayım, bunun en arkadaki niye gidiyor? Oğlum gelsin bu lan. Gel lan buraya. Oha, bir canım kaldı lan. Ah. Əzizlər, öldüm ya. Demiştim ben əzizlər, polislikdə çok berbatam yani. Çok berbat bari. Ada bu benim kıyafetimi almış polis memuru. Gerçeği kendi polisim ama polisler demem lazım. Polisler, yardım edin bana. Yardım edin. Benim köynəyimi giymiş ya. Akamdan samalala. <laughs> Am polis memuru benim kıyafetimi giydi.
Düzeldi şimdi başka bir kıyafeti koydu şu anda. Polis memuru bu benim kıyafetimi kayındı. Bana ne? Bunu tutun. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ne? Ben miyim lan bu acaba? Ne selamünaleyküm. Estar Bey. Niye böyle oldu ya? Bari özel gücü. Neredeyim lan ben? Neredeyim? Aa, ya Estar ben almıştım o yüzden. Estar gördüğünüz gibi. Estar indi. Suçlular burada Estar. Suçluluk eləyəcək. Biz onları tutmağa çalışacağız. Hem dikkat çekmeden suçluluğu eləməyə çalışacaqlar, həm də bizi gözməməyə çalışacaqlar. Aa, bu mu suçlu lan? Gel lan buraya. Abi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu kadar yapmıştım. Çok iş. Çok iş. Gel lan burada. Çok çok sinirlendim şu anda. Hemen başlasın lan tur. Çok sinirliyim şu anda. Çok sinirliyim ben. Anam, anam, kaç anam kaç. Kaç kaç kaç. Hayır diyor, James diyor ya. Bu ne lan? Es dostlar bu çok yadıma düştü o. U R A W. Dostlar herkes suçlu olacaq burada. Sən bıçaqlamazsın, zad eləməzsən adamı gördüyün kimi.
Əslində mən də bu taktik düşünmüşəm əslində. Siz də bunu dəyənin. Əslində deyək ki, polissiniz, suları bulmaq istəyirsiniz. Əslində yaxınlaşdığınız deyək ki, bu bilmirsiniz suçludur. Yoxsa əslində yaxınlaşırsınız, görürsünüz ki, bu kıyafət geymək olur bununla. Kıyafət geymək olur. Deyirsiniz ki, bu masum adamdır. Görürsünüz ki, bunun kıyafətini görmək olmuyor. Direkt anlaşır əslində. Şeydi yani. Dağılıyor muyuz? Savaşmak isteyen savaşsın. Kendi kıyafetimi gel lan buraya. Kendi kıyafetimi kaynayacağım. Oo! Abi kaç lan bir canım götürdü. Hangi kıyafetler? Lan? Hangisi lan o? Oo! Hazır öldüm. Neyse star. Ne dedik? Nasıl da gördüğünüz gibi yenildik. Böyle. Hatta bu videomuzda buraya getirdik. Sağ olun ve bay bay.